Evet, saygıdeğer hocam, çok kıymetli Türkonfed Başkanı üyeleri, TÜRKSİD'in çok değerli üyeleri, çok kıymetli Dersimli iş adamları. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ee, öncelikle şunu belirtmek isterim. Bendeniz malumlarınız olduğu üzere Tunceli'de göreve başladık. beş ay oldu. Ee, göreve başladıktan sonra her fırsatta, her programda e, malum biz yöneticiler bir şeyi iyi tanırsanız karar verme süreciniz sağlıklı olur. Tunceli'yi ve Dersim'i tanımaya çalışıyorum. Tabii ki Tunceli Dersim'i tanırken coğrafyasıyla, insanlarıyla, sorunlarıyla tanımaya çalışıyorum. Kendim Bayburtluyum. En son görev yerim İstanbul Eyüp Kaymakamıydım arkadaşlar. beş yıl burada çalıştım. İstanbul'u da biliyorum. Hani Anadolu'nun değişik küçük yerlerinde görev yaptığım gibi İstanbul'u da biliyorum. Ben en son Eyüp'ten Kocaeli İzmit Kaymakamlığı'na atanmıştım. Orada bir yedi sekiz aylık çalışmadan sonra ilk görev yerim, ilk valiliğim Tunceli oldu. Gerçekten Tunceli ilk gittiğimde çok farklı düşüncelere gidiyorsunuz ama biraz önce de hocam bahsettiği Tunceli'nin çok farklı özellikleri var. Kendine özgü özellikleri var. Onları tanımaya çalışıyorum. O manada şimdi hazırlanan bir not var. Onu okuyacak olsak sizler sıkılacaksınız. Değerli konuşmacılar da burada e, uzun konuşmalar yaptılar. Asıl konumuz tabii ki Fırat Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen Türkonfed'in yaptığı Tunceli modeli yatırım fırsatları ilgili kitabın tanıtımı. E, Ben bu kitabı işin doğrusu geldiğimde ya acaba Tunceli neler yapılabilir herkes gibi ben de merak ediyorum. Aslında bunun bir bilimsel kitabı var mı diye de araştırırken <clears throat> bir hafta on gün sonra kitabın aslında taslağı önünde gördüm. Çok mutlu oldum. Kitabı inceledim tabii, şu an bir ay önce bakmıştım. Ayrıntılarını şimdi burada hocamız bize anlatacak. Bunlar çok önemli değerli arkadaşlar. Bazen bir çalışma yapacağınız zaman e, onun ipuçları, onun e, çerçevesi ne olması lazım diye çok merak ediyoruz. Çünkü yanlış e, kararlar, yanlış planlamalar, yanlış e, sonuçlar, yatırımlar ortaya çıkarıyor. O manada bu tür bilimsel çalışmaları çok önemsiyoruz. Dün de birkaç iş adamı arkadaşla bir e, sohbette onu söylediler. Yani Tunceli'nin çok iyi etüt edilmesi lazım. Her yönüyle, kültürüyle, yatırım imkanlarıyla e, ve diğer e, imkanlarıyla bir masaya yatırılıp kitap içerisinde bulunması çok önemli.
Değerli arkadaşlarım, <clears throat> biraz önce burada bahsedildi. Gerçekten e, bendeniz Kocaeli'den, İzmit'ten e, Tunceli'ye giderken tabi orada veda ziyaretleri yaptım. En son Kocaeli Sanayi Odası Başkanı ziyaret etmiştim. Bana şunu söyledi. E, güzel ilişkilerimiz var, güzel dostumuz kendisi. Sayın Valim dedi, gidiyorsunuz dedi, biz dedi emrinizdeyiz dedi. Tun, e, Kocaeli iş adamları olarak gelelim. İşte Tunceli, Dersim iş adamlarıyla toplantılar yapalım. Oradaki yatırım fırsatlarını, birlik, işbirliklerini araştıralım. Tabii ben e, bu düşüncelerle, inanın ben de bir bürokrat olarak şuna inanıyorum. Ülkemizde kalkınmanın motoru özel sektör. Yani özel sektörün önünü açmamız halinde gerçek kalkınma olacaktır. Eskiden devletçi anlayışları, devletin fabrika yapmayacak biz biliyoruz. O manada <clears throat> şüphesiz motor iş adamları olmak durumunda. Özel sektörün önünü açmamız gerekiyor. Bunu bilimsel teknik imkanlar yapmamız lazım. Yapmamız lazım. Üniversitemiz büyük bir imkan. Özel sektör, üniversite, yerel sektör, sivil, sivil toplum kuruluşları el ele verdiğimiz zaman inanın çok güzel şeyler olacaktır. Şimdi ben o arkadaşıma dedi ki siz gidin bizi çağırın dedi. Ben geldikten sonra değerli arkadaşlar Tunceli'de bir on beş yirmi gün sonra işte biliyorsunuz Pülümür yolunda beş araç yakıldı, beş mikser. Alevler yukarı çıkıyor. Bizim sağ olsun Feritler de bunu güzel şekilde çekip görevlerini yapıyorlar. Basına verdiler. Basın şimdi okuyor. Allah Allah, Tunceli yanıyor. Ferit sizi tenzih ederim. Bence güzel yapıyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Yapma görevini yapıyor. Şimdi bunu okuyan bir Kocaeli, Kocaeli İzmit bir iş adamı kalkıp gelip de Dersim'de iş yapabilir mi arkadaşlar ya? Biraz önce arkadaşlar bahsettiler. Gerçekten para huzur ister. Yani su gibi nerede imkan bulursa oraya kayacaktır. O manada <clears throat> ben artık Kocaeli iş adamlarına böyle bir teklif götürmeye şahsen şimdilik düşünmüyorum ama bu benim halde benim cebimde bir kart. İnşallah onu kullanacağız ama şimdi bu gerçekten o manada bu işin düğümü size çözeceksiniz. Biz diyoruz ki şimdi sizler Dersim'den çıkmış, buralara gelmiş. Allah'a şükür ben de İstanbul'da kaldığım zaman Anadolu'nun diğer illerinden de buraya gelip çok başarılı olan, yani gerçekten Türkiye'ye katma değer katan, İstanbul'a katma değer katan, belki dünyaya katma değer katan çok değerli iş adamları var. Ama şurada bir gerçek değer arkadaşlar, insanlar belli bir doyumdan sonra artık yani ürettikleriniz, kattıklarınız sizi tatmin etmiyor. İnsanlar geçmişe bağlı olmak istiyor. Kendi doğduğunuz yerler, komşularınız, akrabalarınız, o insanların sıkıntılarını duyduğunuz zaman üzüldüğünüze inanıyorum ben. Dersim'deki kötü olayda benden daha çok sizlerin üzüldüğüne inanıyorum. O manada Dersim'deki bir güzellik, oradaki bir başarı, oradaki güzel bir faaliyet sizleri mutlu ediyor. O manada gerçekten şunu söylüyoruz, yani Dersim'deki bu yatırım fırsatlarının gerçek manada yatırıma dönüşmesi sizlerin eline bağlı. Yani bu düğümü siz çözeceksiniz. Ben e, Kocaeli'li, efendim İzmirli, efendim Bursalı bir iş adamı gelin de e, Tunceli'de bir yatırım yapın ve insanlara iş verin derim ama adam bir sürü sorularla karşılaşıyor. Ortam nasıldır, e, nerede yapacağım, bunun bana getirisi nedir? Malum bir sürü kuşkularla karşılaşacak ama sizler bakın bu aynı kuşkular belki sizin için de söz konusu ama sizler bunu aşabilirsiniz. Çünkü orada akrabalarınız var, köyleriniz var, hemşehrileriniz var, geçmişte yaşamışsınız. Bunu ben onun için diyorum, bu toplantıyı ben çok önemsiyorum. İnşallah bu toplantı gerçek manada belki Tunceli'deki yatırımların önündeki en büyük bir milat olacak. İnşallah bu toplantıdan sonra şimdi dinleyeceğimiz belki bu yatırım fırsatları bizlere büyük ipuçları verecek. Ya ben tabii ki devletin valisi olarak her zaman yanınızdayız. Biz orada bütün imkanlarla e, malum bize düşen görevler neyse onu yapmak için yanınızda olduğumuzdan şüpheniz olmasın. E, bu, şimdi gördüğüm kadarıyla buradaki arkadaşlarım bir kısmı bürokrasiyle ilgililer, İstanbul sanayisiyle ilgililer. Yani sizler de belki el birliği içerisinde bizim eksik bıraktıklarımızı karşılıklı diyalog içerisinde birbirimize anlatarak, burada şimdi Ticaret Odası Başkanımız var. Bahsettiğimiz gibi işte Tunceli Organize Sanayi Bölgemiz maalesef ben çalıştığım yerlerde e, Suluova Kaymakamıydım arkadaşlar. Orada mesela Merzifon'da bir organize sanayi bölgesi kurmuştuk. Biz orada e, Sulova'da da kurmuştuk organize sanayi bölgesi. Belediye başkanı, milletvekili, işte kaymakam, vali gidiyorduk. İşte İstanbul'dan, Bursa'dan iş adamlarını davet ediyorduk. Gelin iş yapın ve gerçekten de çok güzel sonuçlar aldık. Hatırlıyorum mesela Merzifon'a bir kot fabrikası geldi, kurdu adam, bin beş yüz kişiye iş verdi adam. Tunceli, Merzifon'daki bütün insanlar işe girdi, yetmedi. Çevre ilçelerden, Sulova'dan, Hacıköy'den işçi getirmek, onlara kurs verdirmek suretiyle orada müthiş bir ekonomik şeye sebep oldu, döngüye sebep, sebep oldu. Yani müthiş gerçekten. Ama şimdi bunun aynısı Tunceli'de olmaz mı olur? Biz şu anda ben Tunceli Organize Sanayi Bölgesi'ni geziyorum. Yani fabrika demek çok zor arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Yani bu kadar zorluğa rağmen atölye çapında yerler. Neden buralarda çok büyük çaplı bir iş yeri olmasın? Aslında İstanbul'daki, Bursa'daki, Kocaeli'deki iş adamları açılmak istiyor. Ama arkadaşlar malum bildiğiniz gibi işte çözüm sürecindeki bu tatsızlıklar, yani daha doğrusu çözüm süreci tatlılık getirmeye çalışıyor. Yani bölgemizdeki terör olayları maalesef önümüzü kapatıyor. İnşallah ben şunu söylüyorum değerli arkadaşlarım. Dün bahsedildiği gibi güzel açıklamaları bizlere ümit veriyor. Ama bizlere de vazife düşüyor. Yani biz sadece seyirci mi olacağız? Bakın ben dört aydır Tunceli'deyim. Değişik olaylar yaşadım. Orada da arkadaşlarıma şunu söyledim. Arkadaşlar taraf olmak durumundasınız. Yani bir yanlışlık karşısında susup da izleyici olursanız kusura bakmayın, onun mağduru olursunuz. Ama taraf olun derken ben elinizi silah alın da o silah zaten bizde var, merak etmeyin. Gerekirse devlet silah kullanır. Ama sizler işte basın yoluyla efendim diğer e, demokratik tepkinizi göstererek arkadaş bu yanlıştır. Adam çıkıyor Kobani'ye de, e, destek olacağım diye bankaları efendim e, okulları yapıyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Çıkıp da Tunceli'deki e, Oradaki esnafımız, oradaki sağduyulu insanlar buna kardeşim ne yapıyorsun? Yani bunu önüne çıkıp silahlı dememiz gerekmez. Biz polis olarak bunu yapıyoruz ama siz orada bir kurumlarsınız siyasetiyle, sivil toplumuyla demesi lazım. Buradan sizlere seslenmesi lazım arkadaş. Biz zaten otuz senedir bunu çektik. otuz senedir burada çok acılar çekildi. Artık silahla bu işin çözülemeyeceği anlaşılması lazım. Silahla neyi çözmeye çalışıyorsun? Yoksa biz de devlet silahı şimdi emrimde işte orada komando tugaylarım var. Askeri birlikler çok da tecrübeli. Bunları tekrar dağa gönderip de eski günlere, eski günlere mi dönelim arkadaşlar? Dönmek istemiyoruz. Onlar da bizim insanlarımız. Gelsinler diyoruz, bu güzel ülkemiz hepimize yeter. Gerçekten Tunceli'de yaşamak inanın bana İsviçre gibi geliyor. Yani burasının imkanlarını çok iyi bir şekilde değerlendirirsek, öncelikle sizlerin desteğiyle belki önce Tunceliler buraya gelecek ve arkasından çevre illerden İstanbul'dan çok sayıda ben döndü olacağına inanıyorum. Biz bunu hep beraber yapabiliriz ama kendimize inanmamız lazım, geleceğe güvenmemiz lazım. Ama bu yönüyle de diyorum ki herkese görev düşüyor. Siyasetiyle yani şunu söylüyoruz arkadaşlar, bir politika var, devlet politikasında efendim siyaset düşünülmez. İktidar, muhalefet bir araya gelmesi lazım. Ben de şunu diyorum, ortak paydamız Dersim Tunceli olması lazım. Dersim'in menfaatine, Dersimli çocuklarımızın geleceğimizin menfaatine olduğunda siyasi geleceklerimiz, siyasi kaygılarımız, kişisel kaygılarımız öne geçmesi lazım. Ya ben bir Dersim'de şu an bir konumda bulunuyorsun. Diyelim iktidar partisi ve muhalefet partisi ve il, il, il başkanısınız. Bir derneğin başkanısınız. Eski bir siyasetçisiniz. Şu üniversitede hocasınız veya bir e, kurumda yöneticisiniz ve sizin bir pozisyonunuz var, bir gücünüz var. Arkadaşlar bu gücünüzü gerçekten Dersim'in menfaatine, Dersimlerin menfaatine kullanmıyorsak bu bir vebaldir. O manada bana da bu konuda şahsen orada kaldığım müddetçe çalıştığımız yerler biz memleketimiz gibi düşünüyoruz. Oradaki insanların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Ben oraya geldim, oradaki insanların hüznü, bakın geçen bir anket yayınlanmış, deniyor ki Türkiye'deki en mutsuz ve en umutsuz iller diyor. En başta Tunceli var. İnanın üzülüyorum ya. İnsanlarımız buna arkadaşlar şey değil, buna mecbur değiller yani. Artık Tunceli bu mağduriyeti aşmak durumunda, durumundayız. Ama bunun motoru da dediğim gibi bizler oradan sivil toplum vilayetiyle, iktidarıyla, ticaret odasıyla, işte meclis başkanımız burada hep beraber arkadaşlarımız hepsini Tunceli için aslında arkadaşlar Tunceli de keşfetmek aslında kitaplar anlatılıyor ama ben e, görüştüğüm insanların herkesten gerçekten Tunceli ile ilgili, Dersim'le ilgili çok güzel fikirler elde, elde ediyorum. Herkes yapılacak işi de biliyorlar hocam. Yani millet ne olacağını biliyor ama sadece bir birliktelik, birbirimize güvenmek ve geleceğe ilişkin umutlarımızı muhafaza etmemiz lazım. Onun için de bizlere ne düşer? Yani bir yarın diğer hesaba çekildiğimiz ya ben şöyle bir cümle söylemeliydim, şöyle bir tavır koymam gereken bu tavrı koymadım ama adam da gitti bunu yaptı ve şu önlendi, şu yatırım önlendi veya şu yanlışlık ilimde oldu diyor da kendimizi vicdanen hesaba çekiyorsak arkadaşlar o çok önemli. O hesabı çektiğimizde kendimizi berat ettiriyorsak mesele yok. Onun için ben bu çerçevede iş adamlarına, sizlere hepimize çok iş düştüğünü düşünüyorum. Gelin arkadaşlar biz orada her türlü desteği vereceğiz inşallah. Daha iyiye gidiyoruz. O manada Bahsedildiği gibi yani önümüz karamsar değil ama inanıyorum ki bir yeniden başladığında e, insanlar e, geliri artırdığımız takdirde inanıyorum bu yanlışlıklar da ortadan kalkacaktır. Ben şöyle sözümü bitirmek istiyorum. İnşallah gelecekte Dersim'in güzel günlerini hep beraber görmeyi Allah bizlere nasip eder. Hep beraber oradaki insanlarımızın bu mutsuz yapıyı mutluluğa çevirmek inşallah bizlere nasip olur diyorum. Bu çalışma yaptıkları için Türkonfed'e çok teşekkür ediyorum. Fırat Ajansı'na çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bakın bu çalışmayı biz şimdi bunu yapıyoruz, yazıyoruz. Bunlar raflarda kalırsa bir anlam yok. Sizler gelerek buraya ilgi gösterdiniz. Gerçekten bu memleket sevgisidir. Ben Dersimler'de dışarıda çok başarılı iş adamlarımız, adamları olduklarınızı görüyorum. Bu dinamizminizi, bu enerjinizi lütfen bir kısmını da artık e, Dersim'e yönlendirin. Dersim için kalbinizin çattığı, kalbinizin çarptığını biliyorum ama daha fazla gayret istiyoruz. Gelin hep beraber bu gayretleri birleştirelim. İnanın göreceksiniz ki çok daha güzel şeyler olacak. Ben tekrar çalışmanın hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah dediğim gelecekte daha güzel günlerde Dersim'i, daha güzel olaylarla, daha güzel anılarla inşallah Türkiye gündemine taşırız diye düşünüyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun.